Burada bir motor yok Hacıoğlu. Aha.
Betoncu burası. Betoncu yemekçi değil.
Betoncu Hacıoğlu. Hacıoğlu o zaman şeyi de aşağıda yemeği.
Hacıoğlu'nda yemek yemek istiyorsan yedireyim sana Hacıoğlu'nda yemek.
Yok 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 gerek. Ha bu Hyundai buraya geldi he? Otobit Hyundai.
Hmm.
Ha burası he o zaman. Bunun savaşı niye bize böyle değiller öyle? Niye harbi değil bize? Niye elektrik çağırıyor ya? Oturuyoruz aşağıya. Bak iyi değil, iyi değil falan. Ha bura Opet çiçek olmuş. Çileğin yanına gelmiş. Ekvator öyle mobilya. Tabii çocuğum o zaman mobilya aldım. Öyle Diamond Plaza. Centrum Plaza. Ha bu plazaya geldim ben bu Centrum Plaza'ya ha. Şuna geldim o zaman. Centrum Plaza'ya. Tabii. Değil. Garanti bilmem ne. Honda gelmiş. Honda garanti. Mutlu Han burada ha. Meşhur Mutlu Han. Fırlama. Herkes bir iş kaptı öyle ha. Boş otomatik dedi. Boş servis. Ha buralar yılların sitesi. Ha burada bir karı beni aradı. Telefon numaramı nereden bulduysa bir tane mavi dişli bir kız öyle şeyde Nokia Vodafone adı da aradı.
Vodafone vermiştir senin numara.
Öyle tam pisi. Ha bu sitenin içinde yaşayan bunlar tam pisi ya öyle. Ha sen, sen o Karslı'ya laf edersin. Ben o Karslı'ya acırım, bir sebebini bulurum onun niye rahmet üzerine çöktüğünün. Ama şunlara şey vermem. Hala Allah bunlara rahmet etmesin abi ibnelere ha. Bunun yedi günah atlasın.
Ne iş yapıyorlar?
Her türlü pislik abi bunlar. Seni arar, seni rahatsız eder. Ale Vox'un T L C, Ale çekim Amerikan firması.
Amerikan mı firma?
Amerikan firması. Seni rahatsız eder, senin telefonunu alır, senin işte seni böyle hiç olmayacak yerlere çağırır, kandırır, bilmem ne. Öyle her türlü pislik öyle var burada. Ha buradan babam gelmiş bir kere Decathlon'dan ayakkabı almış.
Vay.
kırk altı numara şey değil öyle. O zaman ampa yok o zaman işte. Fakirliği yanayım ne gideyim. Ampa yok buraya geliyorsun işten kalkıp. Diyenler avul.
Kız nasıldı kız?
Kızı ama ne bana ne kızdan ya. Ben bekar ölürüm. Hala acı bende bitsin öyle. Dünya zaten bitmiş. Ben ne yapacağım?
Pantolonunu dar gördüm senin.
Ben dalı. Onlara göre Karslar iridir. Ne inek iyi, manda ineğinin sütü yer o süt içi. İsveç onlara süt yapmayı öğretmiş. Norveç, İsveç onlara süt yapmasını öğretmiş. Onlar o yüzden iri. Sen ağzına manda sütü çakıyor adam onun bebekken. Sen, sen bir zannediyorsun o Karslı'yı. Senin gibi süt anasının etini şey diye yemiyor herif. Henry Ford'u. Sen zaten Karslı. Ben biliyorum Kars'ın yapısını. Adam bana öyle çoban başı o.
Rahat ol. Ne gidiyor buradan nereye gelmiş? Ha bu belli ona. Ha burada bir mobilyacı vardı emmi. Aha şu galiba. Şu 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 bina. Aha. Master. Metroze, Metroze mobilya. Şu var ya şu çok klas mobilyacıydı. Şunun gibi mobilyacıyı bulamazsın. Eşi yok ha. Türkiye'de eşi yoktu mobilyacı. Bellona falan alo bir şey oldu mu sıkıntı çıkarır. Ama bu adamın mobilyası hiçbir şeyde sıkıntı çıkartmaz. Ve kaliteli bir mobilyası vardı adamın. Dünyada eşi yoktu adamın öyle. Bebek Çanuş Genç İddiası. İskender Masiyat Monenze Hotel. Havle Lifkan. Ha burada bir otel var, Monenze Hotel. Ha öyle yılların. Ben size dedim. Parti piyot dedi. Öyle buradan bir gitti öyle. Başka bir şey. Öyle itfaiye ne yapıyor? Ha öyle Honda gidiyor. Neye gidiyor? Ha orada bir bankalar listesi. Ay gidiyor bok gibi ya işte yürüyor. Burada filli boya var. Ha bunu bu adam çok mübarek adam. Bu adam çocuk boyasını ilk düşündü. iki bin yılında çocuk boyası çıkarttı bu adam. Yaşıyordu o zaman. Sayogis Tarantino Şahsuvaroğlu. Ne kaynacı bir tane adam fırsat atmamış. İbne öyle adam basıyor küfür. Trendyol Express aha burada. Küçük yer yapmış kendine. Jant bilmem ne. Aha bu. Bu adam Maltepe evli ha. Maltepe evlilik salonunda evlendirdiler bu adamı. Brixton'cı. Ha bunu.
Bostancıoğlu mu?
Tabi. Evlendi. Bostancıoğlu'yum ben.
Deli yürek çekiliyordu.
Deli yürek çekiliyordu Bostancıoğlu'na tabi.
Biliyor musun sen Deli Yürek?
Aman boş ver. Ha bu Daikin var ya, bunun Güney Kore'de ben fabrikasını YouTube'da bana attılar bu Daikin'in. Şunun. Daikin'in. Bak Profesör Doktor Türkan bilmem ne bilmem ne Maltepe Belediyesi bilmem ne. Salyan.
Kaşarın tekiydi.
Kaşarın tekiydi ama öyle. Ha burayı da okurdu G S K'yı o zaman. Ne gidiyor? G S K bilmem ne. Kullanıyorlar artık da. Boş boş. Ottoman bin dört yüz elli üç gökdelen. Hı. Ama bu gökdelenler şeyden sonra dikilmeye başlandı. Osmanlı ailesi var ya bizim.
Ha.
Kaylar bilirsin Harun'un şey, Kaygilleri.
Hı.
O Kaygiller Amerika'daydı. seksen dokuzdan beri Amerika'da duruyorlardı. Kayı buraya Türkiye'ye geldiği zaman kayılar.
Hı.
Kayı buraya Türkiye'ye geldiği zaman Kayı buraya Türkiye'ye geldiği zaman kayılar bu inşaatları yapmaya başladılar o zaman. Osmanlı kayılar geldiği zaman buraya. Bunlar kayıyla birlikte dikildi bu binaların çoğu.
Kayların gelişiyle başladı buralarda. Osmanlı'nın gelişiyle şey başlamış biraz. Ha bu markalar. Tabii. Ne sikiyor, şemikiyor, sike girmişler oraya. Basmışlar düğmelere amına. Lan ya bir öyle Osmanlı şeyi. Ya basıyor, sikiyor, şey basıyor, basıyor, basıyor. Buraları gitsin.
Seni eve yakın yerden mi bırakayım?
Ben öyle şey dükkan o tarafa doğru atarsın işte.
Yok, yakın yerde bırakayım. Güneşte yürüme, eve gideceksin.
İyi. O da olur.
Ha?
O da olur.
Sen bana söyle nerede, nereye yakın şey yapayım? Şeyden doğru çıkayım mı? Hmm.
Atarsın ben işte şeyde.
Alt geçitten yukarı doğru çıkayım mı? Ters mi kalıyorsun?
Yok fark etmez. Dükkana gitmeyeceğim sen şimdi.
Ha?
Tam dükkana giderken ben atarsın işte. Ben inerim orada bir yerde. Yürürüm evime. Yani kesecek yerleri yok adamlar. Biraz doğuştan ölümün şeyinin farkına varmışım ben. Sen geç onu. Lan kesme adam beni.
Sen şey yap.
Kaçırırlar seni diyorsun he.
Dinlen biraz, yoruldum sen. Kızlar gördü seni.
Kızlar beni yormadı ya. Yok. Ben kızdan bıkmışım. Amın şeyine yetişilmiyor şu an. on sekiz milyon adam var. Harbiden bir amcık var. Öyle merak etme. İnternete giriyorsun pornonun şeyi var. Amın, amın çeşidini çıkartmış adam artık. Hangi amdan nasıl çocuk çıkıyor onu söylüyor adam artık. İngiliz ne diyor biliyor musun? Ben artık değil ki bir insanı değil sıfırdan yaratabilirim diyor adam. Yani kimin kimle sikişeceğine karar verip de ondan sonra gidip de kimin ne çıkacağına karar biliyorum diyor yani. Merak etme. Ama adam kapma yarıyor. O da erken fark etmiş.
Ya ölüme çare bulamadılar o zaman.
Ölüme çare yok şu an. Dedim iş bitiyor.
Ya.
Kes. Ruh çıkıyor. Elektrik var. Beynin içinde bir diyor ruh diyor. Elektrik diyor. Onu anlatıyor adam. Ruh çıkardı. Elektrik çıkardı. Başka bir şey kalmıyor. Bizim yaşayabileceğimiz dünya aslında yani baktığın zaman bu dünyaya, coğrafyaya baktığın zaman bizim yaşayabileceğimiz yer şey. Sen söyle Norveç, İsveç, Finlandiya, Iceland, Grönland, Kanada buralarda yaşayabiliyorsun. Başka yerde yaşayamazsın. Mümkünatı yok. Ha burası bir orospuluklar etti. Ha buraya adam gökdelen dikecekti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ha buraya çöktü. Kadir Topbaş zamanı. Kadir Topbaş da çöktü ha buraya o zaman.
İyi yaptı. Gökdelen olmadı ya.
Gökdelen olmadı. Kadir Topbaş çöktü. Kadir Topbaş'ın üstüne çöktüler. Ha bu, ha bu var ya bu semt. Ha şu bölge. Şuranın üç yüz metre şeyini çevre buranın arazinin şu anda. üç yüz dört yüz metresini. Havle ne kadar adam varsa burada bir Volvo. Ducati çıkıyor oradan öyle uğursuzun biri havle. Volvo var orada küçük. Burada Shell öyle. Minsa minsa gece dönercisi. Hepsi tanıyor seni. Öyle Kia. Havle bir Ford, Toyota Plaza.
O zaman o Kadir Topbaş oraya çökmeye çalıştı. Millet bir ayağa kalktı. Şurada bir yerde eski bir kaşar mavi vardı. Nerede o orospu? Bir tane pantolon satamaydık. Nişan şehri. Pente yazılım. Hemen sezona gidilmesi ona öyle diyorsun. Mediful vatan. O öğrenememiş. Öyle İstanbul neydi hiç? Burada İbne. Kürdün yeri diyorlar abi adliye. Adliye Kürdün yeri olmuş yavrum. Başka bir şey yok. Burada bir Kürdistan'a giriş yaptık ama lazım. Bunlar sikinen bir şey gelmiyor. Bunu öğrenmiş.
Hı?
Ha o Itachi. Ha şuranın resmini çekmesem babam bana kesinlikle şey yapacak öyle. Cenazede şeyi çıkarır yani. M iki. Değil değil. Sumotimo. Aa bak burada bebekliğim ha bu firmada büyüdüm ha. Şu firma.
Bu Rolls Royce motoru yapıyor değil mi?
Tabi Rolls Royce yapıyor artık.
O uçak motorlarını bunlar yapıyor değil mi?
Tabi Frederick Schaffen M iki ayıpsın.
Kaç tane var uçak motoru başka?